Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Ekmiş olduğum avarlarım. Biberim, domatesim. Bakın her tarafı da yemyeşil. Doğayla iç içe. İşte arkadaşlar, domateslerim. 3 çizi domates ektim. 2 cizi biber ektim. Bir cizi salatalık ektim. 2 cizi fasulye ektim. Yeter bize Allah'a şükür. Bugün soğuk dokanmış. Bakın sandıkların içinde lazım olur diye domates koymuştum. Onları soğuk vurmuş. Biberi de vurmuş. Fasulye de koyduydum. Onu da vurmuş. Bunlar da soğanlarım. Böyle muhteşem bir sabahtan günaydın. Salatalığımın da 1, 2, 3, 4 tanesine dokanmış soğuk. Ama şükür öbürlerine dokanmamış. Şuraya patlıcan ektim. Bakın arkadaşlar patlıcanlarım. Ayakta. Böyle soğanlarım. Şuraya da bamya ektim. Bamyalarım da daha çıkmadı. Ay kabağıma dokanmış mı? Ama dış yaprağına dokanmış. Bu kendine gelir inşallah. İşte arkadaşlar böyle benim kabaklara dokanmış. Şuraya ektiğim kabaklara. Neyse dokansın bakalım. Hayırlısı Allah'tan. Köylü de hiç koymamış avar. Soğuk. Şükür. İnşallah bugünlük bir şey yok. İnşallah ileride de olmaz. Bakın arkadaşlar fasulyelerim de çıkıp geliyor. Neredeydi? Şurada birini değiştim. Ha, şurada bakın. İşte. İşte fasulyelerim. <laughs> Ama nasıl güzel çıkıp gelirler. Burası bir doğa harikası. Bizim memleketimiz.
Böyle güzel. Bu sabahlık bu kadar yeter. Hadi arkadaşlar, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.